Hanımefendi iyi misiniz? Bir şeyiniz yok değil mi?
Bebek geliyor.
Ne oluyor lan?
Bayılmadı bu.
Abi şunu al. Üşüme sarıl bakalım.
Hayır. Benim kafam çatlıyor, sen zaten böyle haldır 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 gül. Ha, anlar bak.
Nasıl gülmeyeyim ya? Böyle bir şey var mı ya?
Yok. Cevap versene lan hayvan. Bu ebat senin için uygun mu? Ne yapayım lan ben şimdi sopayı? Senin nerene sokayım ha? Ha baş...
Ne demişler? Allah tren kazası vermesin değil mi?
Başlayacağım senin treninden ya. Tren nereden çıktı ya?
İsmail'in orada dur da bir çay ısmarlayayım sana. Sakinleş, rahatla.
Çay.
Sevgi. Sevgi var bizim oralarda. Onu alacaktım. Taş gibi böyle memeleri.
Ayıp oğlum, ayıp.
Ayıp. Terbiyen takım bayan var.
Ben bir Rıza babaya bakayım.
Hadi iyi olur.
Ablanınkiler de iyi ha.
Lan yeter lan.
Öyle şeyler söylenmez.
Bu ne lan böyle?
İntikam şerbeti abicim, müsil.
Ne?
Müsil yok mu ya? Hani bağırsakları harekete geçiren mucize ilaç.
Allah Allah. Bir tadına bakalım şunu ya. Hı?
Ya içmeseydin baba ya.
Aa, karışmayın adama ayol. Canı çekmiş benim aslan kocaman.
Gastrit falan değilmiş ama değil mi usta? Bildiğiniz ishal yani.
Yo, bağırma oğlum insanların içinde. Çekil önümden.
Dur ya, nereye
Çekil dedim ya. Çekil. Altıma yapacağım oğlum.
Cır cır çoban.
Nasıl kesiyoruz delikanlı?
Ne? Eşek tıraşı kardeşim, eşek. Saklayayım mı lan saçlarını ha?
Baba ya.
Bakar bakar anılarını canlandırırsın.
Ya kısırlaştırma ne ya? Sen sokak kedisi misin usta?
İlişki uzmanı oldun ya sen benim başıma. Allah'ın odunu.
Ayıp ediyorsun bak, kalbimi kırıyorsun ha. Vallahi kırılacağım ben şimdi.
Kırılmazsın kırılmazsın. Bir olmaz sana.
Ay!
Gel oğlum gel.
Hay, hanımefendi olacak iş bu ya? Hay, hanımefendi olacak iş mi bu ya? Allah Allah Allah.
Altıma oğlum ya.
Al. Al.
Abi öne de yollasana biraz ya.
Hayret bir şey ya. Operasyona mı gidiyoruz, pikniğe mi belli değil ha.
Ver ben götüreyim ben.
Bir dakika ben istemiyordun hani.
İyi hadi kesin.
İstemiyordun hani.
Hani şu çift değirmek Hülya.
Sen nereden biliyorsun lan Hülya'mı?
O kadarı da bizde kalsın koçum. Eski mesele anlarsın ya. Yatacak
Çaylar bittiyse alayım komiserim.
Al al. Al şunu da. Al al al.
Şş, hadi öde de gidelim.
Ne? Ya benim üstümde şey...
Hay senin üstüne altına da be. Öf be. Ulan alt tarafı iki tane çay be. Bu dosya ne be abi, böyle bir haftada bitiremem ben bunu ya.
Ah, ya.
Usta, usta.
Ne?
Elinin körü. Sen de tutuyorsun.
Anlamadım, neyi tutacağım?
Söyle.
Evet, nereden başlıyoruz arkadaşlar tutmaya?
Feza diye bir hatun var. Onu alıp geleceğim. Biraz acele et. Çaktın.
Tamam abi. Alayım adresi. Ha. Ha. Tamam, biliyorum o adresi. Hemen abi.
Ne oldu?
Azmış bizimki. Feza diye bir karı. Evinden alıp çiftliğe götürecekmiş. <laughs> Ya başkomiserim ya.
<laughs> Tamam bir şey deme.
Ağzının tadı kaçmasın.
Çek lan şu elini.
Şşş. Hadi kardeşim hadi.
Ne yapıyor bu ya?
Durun. Alın şunu. Tamam.
Hadi.
Tamam öde çayların parasını da kaçalım hadi.
Tamam. Tamam da benim üstümde...
Bu ne şimdi ya? Bu ne şimdi? Bu çıkarmak değil mi bu ya? Allah alt tarafı iki çay be.
İyi be tamam. Bağırıp durma, ödeyeceğiz tamam. Kaç gündür goralı aşeriyorum usta. Kaç gündür?
Ben de ıslak hamburgere. Var ya 10 tane yerim ha.
Çüş.
Yarışalım mı?
Yalnız benim üstümde...
Gel gel, var bende Var.
Gerçek.
Gel gel gel.